Ses kontrol.
Eymür Spor Sipahiler maçı ilk vuruşu Eymür Spor'un ayağından gelecek. Hakem son kontrolleri yaptı. Mücadele başlamak üzere. Ve ilk düdük, maç başladı.
Hocam başka top yok mu?
Uzun bir pas, güzel bir noktaya. Orada hakem penaltı noktasını işaret ediyor.
Berabersiniz hadi.
Kaleci sarıldın diyor rakibe. Hakemin düdüğüyle kullanılacak şut. Vurdu, güzel bir gol. Mücadelenin ilk golü Eymür Spor. Bu golle 1-0 öne geçiyor. Sipahiler için tehlikeli bir atak olacak mı? Topu önüne aldı. Vurdu şutunu, az farkla dışarıda. Eymür Spor tehlikeli bir atak oluşturuyor. Güzel bir deneme ancak güçsüz bir vuruş. Güzel bir şut. Eymür Spor bu golle skoru 2-0'a getiriyor. Açıyı gördüğü anda affetmedi. İğne deliğini gördü ve golünü attı. Skor 2-0 Eymür Spor. Sipahiler yeniden başladı mücadeleye. Güzel bir çalım. Ancak top kaybı. Ters bir pas. Eymür Spor 3. golü şık bir vuruşla kaydediyor. Orada oluşan hatayı affetmiyor Eymür Spor. Sipahiler Sefa ile sol kanattan denedi ancak top kaybı var. Tekrar Sefa kazandı. Vuruş fırsatı da buldu ancak dışarıda top.
Evet hadi Mustafa.
Orada kalecinin bir hatası. Sipahiler bunu da değerlendiremedi. Sipahiler ayağa pasta sağ kanata aktardı. İçeriye. Orada vurma fırsatı bulamadı iki sipahili topçu.
Ozi kalma buraya gel. Beraber hadi devam. Tamam gel gel önde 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 önde.
Kornerden gerçekten ilginç bir gol gerçekleşiyor. Eymür Spor bu golle 4-0'a getiriyor skoru. Uzaklardan bir şut. Az farkla dışarıda.
Maskelerinizi takın. Maskelerini takmayanlar için alacağız lütfen.
Hadi olsun. Eymür Spor 4 kişiyle çıkıyor. Uzaktan denedi. Kaleci kurtardı. Bir şut daha. Kaleci ikinci kurtarış.
Haydi haydi.
Güzel paslarla çıktılar. Kaleciyle karşı karşıya bir pas denemesi daha. Kritik bir atak böyle sonuçlandı.
Dön geri, dön geri. İsmail ortaya biraz yardım et İsmail.
Hakem ilk yarının son düdüğünü çalıyor.
Gel gel.
Orada bir elle müdahale kararı.
Burada tamam mı?
Sipahiler ikinci yarıya bu şekilde başladı. Fark kapanacak mı göreceğiz ancak Eymür Spor hata. Sağ kanattan gelişiyor. Bir çalım. Şutunu çekti. Kaleciden dönen top. Taç. Sipahiler için tehlikeli bir atak. Çekti şutunu. Kaleci de karşı karşıya tekrar olmadı. Savunma uzaklaştırıyor Eymür Spor'da.
Buna doğru gel.
İçeriye aktardı. Şutla karışık bir pas. Kalecide kaldı.
Dön şimdi dön dön.
Güzel bir vuruş ve gol. Sipahiler bu golle mücadelenin kendi takımı adına ilk golünü kaydediyor.
Bravo, bravo. Hadi Oğuzhan hadi.
Hadi.
Yerleş. Hadi bol, topları ezmeyin oğlum, ezmeyin. Hadi kral.
Eymür Spor kaleciyle karşı karşıya. Güzel bir gol daha. Eymür taraftarı takımını gönülden destekliyor.
Tekrar ver. Tekrar ver. Yapma. Çok iyi be.
Hop! Hadi be!
İsa'nın orada kritik müdahalesi farkın biraz daha açılmasını önlüyor Sipahiler adına. Bir oyuncu değişikliği var.
Hadi Oğuz, hadi aslanım.
Kaleciyle karşı karşıya yine bir aşırtma denemesi az farkla dışarıda. Son dakikalar bir Sipahiler hata daha. İğne deliğini gördü. Güzel bir golle takımının skorunu 2'ye getiriyor. Mücadelenin son düdüğüyle Eymür Spor mücadeleden galip ayrılan taraf oluyor sayın seyirciler.